Ertan Bey, neler yapıyorsunuz?
Biz Türkiye Yazılım Meclisi olarak Türkiye Odalar Borsalar Birliği çatısı altında bir sektör meclisiyiz. Bu sektör meclisi 40 tane üyeden oluşuyor. Bu üyelerimizle beraber ve altımızda da oluşturmuş olduğumuz komitelerle beraber 3 tane temel hedef doğrultusunda çalışmalar yapıyoruz. Bir, yerli yazılım endüstrisi ekosisteminin gelişimi, standartlarının yükseltilmesi ve büyüme. İkincisi, yazılımcı iş gücü, nitelikli iş gücü yetiştirilmesi. Bu iş gücünün istihdam sorunlarının giderilmesi, beyin göçünün azaltılması gibi konular. Üçüncüsü de Türkiye'nin yazılımla belli bir noktaya geldikten sonra ihracata yönlendirilmesi ve ihracatın gerçekleştirilmesi. Temelde bütün hedefimiz yerli ve milli yazılım endüstrisi üzerine çalışmalar yapmak.
Peki dijital geleceğe yolculuk sizin için ne ifade ediyor?
Biz tabii hepimiz hem dijitalistiz, hem teknolojistiz, hem yazılım mühendisiyiz, hem bilişim mühendisiyiz, hem teknoloji içerisinde yaşıyoruz. Bizler tabii ki burada dijitalin getirmiş olduğu bütün nimetleri her platformda, her ortamda aktarmaya gayret ediyoruz elimizden geldiğince. Burada gençlere bu işe hazırlamaya çalışıyoruz. Türkiye'nin bu anlamdaki Ar-Ge faaliyetlerine yön vermeye gayret ediyoruz. Girişimcilik ekosisteminin gelişmesi için çabalar sarf ediyoruz. Yani sivil toplum örgütleri çatısı altında ya da meclis çatısı altında birçok platformda. Dolayısıyla dijital gelecek noktasında bütün altyapıları madencilik yaparak ve buradaki sorunları birer birer ortaya çıkartıp ve bu sorunları çözecek geleceğe dair ileride geleceğimiz olan gençlerin daha rahat etmesi için, daha fazla üretim, daha fazla Ar-Ge yapabilmesi için ve daha nitelikli hale gelebilmesi için ve dünyaya Türkiye'nin yerli ve milli yazılımlarıyla hükmedebilmesi için çalışmak bizim esas yaklaşımımız bu yön.